Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane videomda dediğim, yani bakım videosunda dediğim oyunları hileli yapma şeyini oynuyoruz. Yani arkadaşlar bakın, şimdi herkes diyor Angela'nın gözünde kamera var. Angela'nın gözünde kamera var. Ama arkadaşlar bakın şimdi kamera olunca bir fişe takılması gerekiyor değil mi? O zaman nasıl olacak arkadaşlar? Sürekli bir fişe takılmıyor. Bir de pil diye bir şey var. Pil de kısa süre içinde bitiyor. Nasıl olacak? O yüzden biz de arkadaşlar bu Angela'nın gözünde kamera yok. Bunda yok, tamam. Bunlarda da yok arkadaşlar. Bu da yok. Ben bu videomu çektikten sonra başka bir video daha çekeceğim bununla ilgili. Bununki de yok arkadaşlar. Evet, bu konumuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar oyunları hileli yapma şeyine geçiyoruz. Arkadaşlar uygulama bu. Play Mod. Hemen giriyorsunuz. Play Mod yazıyor. Arkadaşlar bu o kadar güzel bir uygulama ki istediğiniz oyunu, istediğiniz her şeyi hileli yapabilirsiniz. Açılsın, hemen göstereceğim. Bir dakika, internet var. Bir dakika, ekrandan silip bir daha açalım. Reklam çıkıyor sonra ama buradan basıp giriyor zaten. Böyle istediğiniz oyun var. Bir de şöyle istediğiniz gibi şeyler var arkadaşlar. Açılsın. Bekliyoruz. İnternetim var ki benim. Olmadı. Arkadaşlar yine silip şey yapıyoruz. Bakalım olacak mı sefer? Arkadaşlar garip değil mi? İnternetim olduğu sürece. Hı. Böyle aşağı gittiğinizde sonsuza kadar oyun var. Yani sonsuz değil de yani bir sonu var. Sonra böyle burada da oyunlar var. Burada da mesela ben de Toca Boca hileli ve çok güzel. Arkadaşlar ama bu oyun konsolu. Buraya giriyorsunuz mesela. İstediğiniz oyun burada daha güzel çıkabiliyor. Mesela arkadaşlar köpek balığı oyunu. Mesela burada köpek balığı oyunu kur diyorsunuz. Reklam izliyorsunuz hemen.
Sonra zaten bastınız mı hileli oluyor. Hem arkadaşlar interneti kapatmanıza gerek yok internetli oyunlarda. Şey yapabiliyorsunuz. Neydi adı? Zaten hileli yapınca internetsiz oluyor oyunlar. Yani internetsiz değil de internet çıkmıyor yani. Hem paramız da çok oluyor. Elmas varsa o oynadığınız oyunda elmas parası. PlayMod uygulamasını yükleyin ve siz de arkadaşlar yapabilirsiniz istediğiniz oyunu hileli. Pardon da bu ne? Hı. Hı. Arkadaşlar buna girmiştik. Neredeydi o? Arkadaşlar evet bak bunun şurada doğmasını bekliyorsunuz. Zaten az kalmış. Sonra arkadaşlar istediğiniz oyunda yükleyebiliyorsunuz. Bakın zombi oyunu şimdi yüklendi. Aç diyorsunuz. Neyse açılmıyorsa diğer şekil hemen bakın şurada yüklü olabiliyor. Nerede? Yüklenmesi lazımdı. Hadi arkadaşlar gelin bir daha deneyeyim. Arkadaşlar ama yükleniyor diye bir uyarı olacaktı, olmadı. Arkadaşlar bazen de böyle olmuyor. Ama yine yazıp yapabilirsiniz, yani basıp yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Bazılarında da reklam çıkmıyor zaten. Bazı oyunlarda şey yaptığımızda tek yüklemesi kalıyor. Evet yükle diyorsunuz. Böyle birkaç hadi yüklen yüklen. Yükleniyor arkadaşlar hemen. Hadi. Ya kolum ağrıdı hadi ya. Aç diyorsunuz. Aç'a basıyorsunuz. İzin ver. Okuyalım yazıyı. İzin ver. Olmadı mı ekrandan silip bir daha yapabilirsiniz. Yüklemiş olmalı. Bakın. Evet burada.
Tamam, başka bir oyunumuzu deneyelim. Bu olmadı. Hemen. Evet, gelsin bakalım. Buradan değil, şuradan. Bakalım bakalım. Zombi tsunami ekleyelim. Büyük. Ya arkadaşlar bu yüklüydü ama bak şöyle yaptığınızda yüklenmiyor. Yüklenmesini bekleyelim hadi. Mesela ben burada oynamıştım, video çıkmadı. Arkadaşlar Angela'nın eski sürümünü istediğiniz şeyi yükleyebilirsiniz. Zombi tsunami yükle diyorsunuz. Yüklenmesi tabii 2 saat falan sürüyor. Hadi. Arkadaşlar bu arada biz bir tane tatile gideceğiz. Annem iş yerine gidiyor. Oradan bir tatil parası kazanmış. Ama arkadaşlar tatil yeme içme hep paralı değil arkadaşlar. Böyle bedava yiyeceğimiz şey, içeceğimiz şey. Kocaman bir top havuzu var. O tatile gideceğiz. Videosunu çekerim yani. Mesela nasıl anlayabiliriz şimdi arkadaşlar? Paramıza bakıp anlamamız daha iyi olur. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyi değilim. Yani bu oyunun prosu, pro olanlar, yani pro olanlar yazabilir yorumlara arkadaşlar. Oo, çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Al sana da kuyruğunu yenebilirim. Oo. Ne var? Yalnız bombalardan uzak durmaya çalışın arkadaşlar. Oo, perfect yapalım. Bak, perfect. Bir kişi oldu ama zorlu. Şey var. Yaparız bunu nasıl yapacağız?
Oo, koca koca paralar, bu ne? Arkadaşlar. Şey anlamış değilim bu oyunu. Aa gitti ya. Bunu nasıl anlayacağız ki ben bilmiyorum. Arkadaşlar bakın parama bakın. O kadar çok ki. İşte arkadaşlar böyle Play modu yükleyip istediğiniz uygulamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir tane deneyeyim, gelin. Bunu da yükleyelim. Deneyelim. Hangi oyun deneyelim? Karşımıza benim bildiğim bir oyun çıkarsa deneyelim arkadaşlar. Bakın bu basketbol oyunu bende yüklü ve para ve şeyli arkadaşlar. Neydi? Hileli, yani param sonsuz, bütün toplar açık bende. Mesela bunu yapalım. Bunda param bir kere yükledim, param belli olmadı. Yani olmadı. Bazen olmayabilir arkadaşlar. Bazen de olabilir. Mesela şimdi tam aradan bir oyun seçip yükleyelim. Mesela bu dedim. Yüklediğim oyun arkadaşlar, benim daha önce yaptığım oyunlar şurada. Bakın daha önce yüklediğim oyunlar. Bir dakika. Nerede? Şuraya basıyorsun. Bak daha önce yüklediğim oyunlar. Hileli oyunlar yani. Şöyle göstereyim. Bu oyunlar daha önce yüklediğim oyunlar arkadaşlar. Yani sonsuza kadar var. Bitmez bu. Bak bak. Oyunu bilmediğim için oynamasını bilmiyorum.